Seni kaybettiğim o günden beri içimi dağılıyor hasretin, sızın. Kah gönderiyorsun yalnızlığını, kah karşıma çıkıyor ansızın. Herhangi bir gecede, dumanlı bir köşeden, bazen ayın on dördü kadar şehla ve güzel, bazen bir ejder gibi bakışları bir kızın. Izdırap şarabıyla ruhumu sarhoş eden kil renkli gözlerini buluyorum ansızın. Herhangi bir zamanda muamma bir şarkının dalgın namelerinde duyuyorum seni. Ağlayan kirpikleri bazen kumral ve kısa, uçurtmalar taşıyor göklere nefesini. Bazen karanlıkları örtecek kadar uzun, alevli saçlarında dağılıyor gün ve gün. Kalbimden bir karanfil kopuyor sonsuzun. Savaşta yenik düşen gemiler kadar üzgün. Herhangi bir denizin efsunuyla yeniden, her şey sanki yeniden başlayacak derinde. Sönerken mutluluğun, nazenin kandilleri, yaralı bir güvercin görürüm ellerinde. Hayalinde bulurum solgun karanfilleri.